Koah, kronik, obstrüktif yani tıkayıcı, neyi tıkıyor?
Evet.
Hava yollarının tıkanmasıyla giden bir hastalık, akciğer hastalığı.
Evet.
Kronik demek açıkçası iyileştirilemeyen demektir.
Anlamında.
Yani sürekli devam eden ve ilerleyen.
Yani sen bu hastalıktan kurtulamayacaksın.
Tabii ilerleyen bir hastalık tanımın yaptığımız bir hastalık. Niçin kronikleşiyor? Akut olarak iyileştiremediğimiz için. Yani hastalığı ortadan kaldıramadığımız için hastalık devam ediyor.
Evet.
İlerleyen bir hastalık.
Yani çaresi bulunsa iyileşecek.
Tabii o zaman kronik olmayacaktı, hastalık bitecekti. Böyle bir hastalık. Hastalıkta ne var? Öksürük var, balgam var, nefes darlığı var.
Evet.
Bir de bunların neticesinde tabii nefes darlığı bir taraftan, öksürük bir taraftan, balgam bir taraftan bu insanların hayatlarında da ciddi aksamalar oluyor. Yani bir yerden bir yere giderken, gelirken, dışarı çıkarken yani bu insanlar işlerinden, güçlerinden kopuyorlar. Yani hayatımızı da etkileyecek bir hastalık.
Çok olumsuz etkiliyor.
Düşünebiliyor musunuz? Sürekli öksüren bir insan.
Evet.
Gece gündüz öksürüyor. Yani belli bir mevsimde olup bir mevsimde olmayan değil. Veya astım gibi bazı dönemlerde, bazı alerjik durumlarda değil. Hani bazı insanlar vardır, işte bahar aylarında polenlerin çıktığı zamanlarda ona hassasiyetleri olan veya evde işte ev tozlarına hassasiyeti olduğu ortamlarda ortaya çıkar.
Sürekli bunu yaşıyorsunuz.
Bu ise böyle değil.
Sürekli.
Alerjik bir durum değil bu. Sürekli öksüren bir insan var. Sürekli balgam çıkartıyor. Sürekli nefes darlığı yaşayan bir insandan bahsediyoruz. Gerçekten kötü ve zor bir hastalık.
Hocam bazen öyle izleyicilerimize rastlıyoruz ki hikayelerini anlatıyorlar. Oksijen tüpüyle birlikte hayatlarını devam ettirmek zorunda kalıyorlar. Yani o ince, uzun, ağır tüpler artık onların yaşamlarının bir parçası olmak zorunda kalıyor.
Şimdi Cahit Bey, bu hastalığın özelliği şu. Seyrinde dalgalanma da görmüyorsunuz. Hani bir an baktınız sürekli iyi, işte bazen kötü, öyle değil.
Hep bozuk, kötü.
Bu yaşadıkları, bahsettiğimiz problemleri gittikçe artan bir şekilde yaşıyorlar bu insanlar. Bir müddet sonra dışarıya çıkamaz, işte apartmanda bir kat yukarıya çıkamaz, çarşıya, pazara gidemez hale geliyorlar. Hatırlarsanız İsmail Hakkı Hakan Bey bizim programlarımızı yakından takip eden, artık dostumuz da oldu.
Evet. Evet.
Nasıl tarif ediyordu? Evin içerisinde nefes darlığı, daralıyorum yani.
Hocam bir odadan bir odaya geçmekte zorlanıp cam açıyordu.
Oksijen yetmiyor. Sürekli pencereyi açıyorum ki nefes alabilmek için. Yetmiyor çünkü. Nefes yetmiyor. Nefes darlığı var. Mutfağa gittiğimde işte diyelim ki mutfağa gitti, oradan bir bardak su içecek falan. Orada bir nefes darlığı yaşıyor. Hemen mutfağın penceresini açıyor.